Değiştir.
Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde görev yapan keskin nişancılar zorlu eğitimlerden geçiyor, özel olarak yetiştiriliyor.
Rüzgarın hızı arkadaşlar metre bölü saniye de alabilirsiniz.
Anadolu Ajansı ekibi Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı'ndaki keskin nişancı eğitimini ve atışlarını görüntüledi. Jandarmanın özel birliklerinde görev yapan keskin nişancılar zorlu testlerin ardından seçiliyor. Keskin nişancılar her gün planlı eğitimler yaparak olası operasyonlara hazırlanıyor. Eğitimler sırasında araziye helikopterle indirme yapan ekipler gizlenip hedef tespiti ve hedefe sızma gerçekleştiriyor. Ekipler kullandıkları Türkiye'nin ilk milli keskin nişancı tüfeği J M K bora on iki ile sekiz yüz altmış ve dokuz yüz yirmi metrede bulunan hedefleri başarıyla etkisiz hale getiriyor.
Bir, iki, bir. Bravo.